Merhaba. Ben Pare ile Şeytan Siyah. Kanalımıza hoş geldiniz. Yaşınız yirmi birdir. Yönetmen İdris Usulü'dür. İyi seyirler. Ben de sunucu köpeğiniz Börtlen. Emine uyan. Hmm, Ben kötü Tekna. Seni kaçıracağım Blue. Aa, neler neler oluyor? Artık buradan izleyelim. Ay, çabuk kaçırmamız lazım. Uyan Emily. Sen kimsin? Hangi pislik? Ben kötü Tekna'yım. Kötü bir Tekna'yım. Sen Bloom'sun. Ve ben de senin esna ateşini alacağım. Ha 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 ha. Evet öyle. Çünkü beni Felik'ten men ettin. Bunun intikamını alacaksın Bloom. Sen Bloom'sun. <laughs> Hangi cehennem çukurundan çıktıysan ya oraya gir. Ah öyle mi Bloom'cum? Çok tatlı olmuşsun bu arada. Onu sana gerekiyorum. Hmm. Dur kötü Tekna. Ben Bloom'um. Bırak beni pislik. Kılıcımı ver bana. Tamam iyice boşum sıkmayı bırakayım yine. Ne olur. Sıkma. Beni kaşıdığına değ değmeyecek Frola. Seni öldüreceğim. Tamam kalkına bir bir ne olur öldürme. Hı, öldürme. Ben Frola'yım. Bence sen şeytanın ta kendisisin. Kimse beni durduramaz. Emine. Aferin. Onu öldürdüm. Öldürdüm öldürdüm Flora'yı. Tamam. Seçtim işte. Ben de. Ben de Lorelai. Ha. Siz çok iyi kız kesinsin. Peki o bölüm olan kim? O da Vanessa.
İyi tamam. Dinozor kurtarma operasyonu başlıyor. Bu müsaade hepimiz yol oynayacağız. Onun için her şeye hazırlıklı olmamız lazım. Dinozor koruyucusu olarak. Doğru. Hazırız değil mi? Hazırız. Mücadele başlasın. Biz çünkü mağara kızlarız. Hadi bakalım. Kimse kel kabul, kel kulübü durduramaz. Ee, ha, Flora ne oldu? Ee, benim düşüp kaza geçirdi. Ee, öyle mi? Olabilir. Bölüm sonunda senin eski ateşini almadan ilk önce bir dinozor şehit edeceğim. Hemen getireyim. Dinozor. Bunu çok tatlı bu. Olamaz, bu eminim dinozor. Bakın tatlılığına. Şimdi bu dinozoru öldüreceğim. Hiçbir hayvan öldürmeyeceksin kötü tekne. Neyse. Başlayalım. Okey. Magic! Vanessa! Lorelai! Tanrı Tera! Emily! Dinozor koruyucuları! İşin bitti kötü tekna. Biz o kötü teknanın tarafında değiliz. Değil mi millet? Evet. İblis. İblis olan benim. Muhtemelen bu iblisin işidir. Bilmiyorum. Beni suçlayıp durma. Tanrı Tera. Gıcık olurum sana. <laughs> Sen suçlusun Tanrı Tera. Benim bir şey yaptığım yok. Senin hatan. Kapa çeneni.